Son dakika haberi, Aile Destek Paketi kapsamındaki ödemelerin işleyişi hızlandı. Başvurunun ardından, ödemeler artık sadece iki gün içinde hesaplara yatırılmaktadır. Bu hızlı ödeme sürecinin Haziran ayı için de geçerli olduğu düşünülmektedir, çünkü geçen ayın aynı döneminde ödemeler yapılmıştı. Yapılan araştırmalar, Aile Destek Programı'nın Temmuz ayına kadar devam edeceğini gösteriyor. Ancak, programın uzatılmasıyla ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Program, toplamda on iki aylık bir ödeme dönemini kapsamaktadır ve son ödemenin iki bin yirmi üç Haziran ayında gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Programın Temmuz ayının sonunda sona ereceği öngörülmektedir. Vatandaşlar, Aile Destek Paketi hakkında güncel bilgileri resmi kaynaklardan ve ilgili bakanlıklardan takip etmelidir. Bu tür programlarla ilgili ödemeler ve süreler zaman zaman güncellenebilir, bu yüzden en doğru bilgilere resmi kanallardan ulaşmak önemlidir. Aile Destek Paketi ödemelerinin E-Devlet üzerinden hızlandırılması, vatandaşlara daha hızlı ve kolay bir şekilde destek sağlama amacını taşımaktadır. Bu gelişme, ailelerin ihtiyaçlarına daha hızlı yanıt verilmesini ve ekonomik rahatlama sağlanmasını hedeflemektedir. Vatandaşlar, başvurularını E-Devlet üzerinden kolaylıkla yapabilir ve ödemelerin hesaplara hızla yatırılmasını bekleyebilirler. Aile Destek Paketi, vatandaşların sosyal ve ekonomik ihtiyaçlarını desteklemek amacıyla hayata geçirilen önemli bir programdır. Bu program sayesinde aileler, belirli bir süre boyunca maddi destek almaktadır. Ancak, programın detayları ve süresiyle ilgili en güncel bilgilere resmi kaynaklardan ulaşmak önemlidir. Vatandaşlar, devletin sağladığı desteklerden en iyi şekilde faydalanabilmek için resmi kanalları takip etmelidirler. Aile Destek Paketi kapsamındaki ödemelerin E-Devlet üzerinden hızlandırılması, vatandaşlara daha hızlı ve kolay bir şekilde destek sağlamaktadır. Programın süresi ve detayları hakkında güncel bilgilere resmi kaynaklardan ulaşmak önemlidir.